Cemaati kaçırma pahasına iki dargını barıştırıyor. Peki sen nasıl dersen dedi. Bunun üzerine Bilal radıyallahu anh kâmet getirdi. <clears throat> Ebu Bekir radıyallahu anh öne geçti, tekbir aldı. Ardından da cemaat tekbir aldı. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Saflar arasında yürüyerek ta ilk safa vardı. Namazı duruldu. Hazreti Ebu Bekir önde imam, sahabe arkasında. Resulullah sonradan geldi. İki kişi, iki kabilenin arasını barıştırıyordu. İki grubu barıştırıyordu. Cemaat el çırpmaya başladılar. Yani bu haber veriyorlar. Hazreti Ebu Bekir yani bir şeyler var, bak haberin olsun, Resulullah geldi. Ebu Bekir radıyallahu anh namaz kılarken hiç sağa sola bakmazdı. Fakat cemaat el çırpmaya çoğalınca, yani bir sesler geliyor arkada, herkes el çırpıyor, yapıyor namazda. Ha bu bir yanlış ama Resulullah bunu düzeltiyor hadisin devamında. Başını çevirip arkaya doğru baktı, bir de ne görsün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkadan geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza devam etmesi için kendisine işaret buyurdu. Devam et dedi. Resulullah'ın bu iltifatına karşı Ebu Bekir radıyallahu anh ellerini kaldırıp Allah'a hamd etti ve geri gelerek birinci safta yerini aldı. Yani imamlıktan safa geçti. Resulullah geldi, devam etmedi cemaate. Resulullah da ileri geçti. Cemaate namaz kıldırdı. Namazı bitince cemaat döndü ve şöyle buyurdu. Ey cemaat! El çırpmaya başladınız. El çırpmak sadece kadınlara mahsustur. Her kim namazdayken bir şey arız olursa Subhanallah desin. Bir yanlış olursa, bugün öyle yapıyoruz ya, Subhanallah diye düzelt. İmamı uyarmak istersen Subhanallah dersin. Zira bir kimse Subhanallah dediği zaman onu işiten kimse tabii ki kendisine iltifat edecektir. Yani imam anlayacaktır. Arkada bir şey oluyor. Subhanallah diyor cemaat. Bugün nerede yapıyoruz bunu? İmam şaşırıyor. Bir rekat eksik kılıyor veya ikincide rekatta oturmuyor, üçe kalkıyor. Cemaat Subhanallah diyor. Veya kıraatte okurken bir yanlış okuyor. Subhanallah diyoruz. İmam hemen <laughs> uyanıyor. Düşünüyor nerede yanlış yaptım? Kurtarıyor namazı. Ama tabi sahabe bu olayı bilmediği için de böyle öğreniyor. Sahabe yapıyor, biz de öğreniyoruz. Böyle olmaz, el çırpılmaz, Subhanallah denir. Sahabenin her hareketinden biz bir şey öğreniyoruz. Onlar her hareketleriyle bize örneğin başlangıcı oldular. Allah onlardan razı olsun. Yoksa öyle sahabe hata eder, sahabe yanlış yapar. Bunlar bize örnek. Bugün bunu bilip de ya namazda el çırpılır mı denir mi? İşte bak o çırpmasa biz öğrenmeyecektik. O çırptı, biz öğrendik. Ya Ebu Bekir, ben sana işaret ettiğimde cemaat namaz kıldırmaktan seni alıkoyan neydi? Yani Resulullah diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ben sana namazı kıldır dedim. Sen devam etmedin. Niye geri çıktın? Ebu Bekir radıyallahu anh da şöyle dedi. Resulullah'ın önünde namaz kıldırmak Ebu Kuhafe'nin oğluna yakışmazdı. Babası Kuhafe. Ebu Kuhafe'nin oğluna yakışmaz. Ben kendime sana imam olmaya layık görmedim Allah'ın Resulüne. O yüzden geri çıktım diyor. Bizim konumuzla ilgili kısmı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cemaat namazı gibi en önemli şeyi iki grubun insanların arasını bulmak için neredeyse kaçırıyor. Kıl payı yetişiyor cemaate. Hafızam beni yanıltmıyorsa çok uzun yıllar oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine böyle bir hadise iki kişinin arasını bulacağım diye o kadar oyalanıyor ki hayatında bir defa ayakta idrar bevlediyor. Hayatında bir defa ayakta yapıyor bu işi. O da o kadar sıkışıyor. Tuvalete o kadar sıkışıyor. Ama iki kişinin arasını bulacak, iki dargını barıştıracak ya, iki kavgalıyı barıştıracak ya, terk etmiyor. Son ana kadar şey sıkıyor, onları barıştırıyor. Sonra o kadar acele yetişemiyor. Oturacak vakit olmadığı için ayakta yapıyor. Yani Resulullah bu kadar insanların arasını bulmaya bu kadar önem veriyor. Ama bugün günümüze baktığımızda iki kişi dargın gören sanki seviniyor. Ya da görmemezlikten geliyor. Biliyor iki kardeş dargın, iki arkadaş dargın. Hiç ona da gidiyor selam veriyor, ona da gidiyor selam veriyor. Sonra demiyor siz niye birbirinize dargınsınız demiyor. Aman de şimdi ben bunların arasını bulmaya çalışacağım. Benle kötü olacaklar. Ben hiç burnumu sokmayayım, ben hiç karışmayayım. Böyle bir aşağılık, iğrenç bir zihniyet var şimdi. Böyle kötü bir tutum var. Hiç Müslümanca olmayan bir tutum var. Halbuki senin iki kardeşin, iki mümin kardeşin dargınken sen nasıl rahat durursun? Tamam, onlar bir hata yaptı. Sen onları barıştırmazsan sen de bir hataya ortak olmuş olursun. Bir yanlışın ortasında duruyorsun. İki kişi var. Sen ortasında duruyorsun. Bu yanlış, bu yanlış. Ortada bir yanlış var. Sen de gittin yanlışın ortasında durdun. Yani pis bir yerde duran pis olur. Sen de yanlışın ortasında durursan bu yanlışa alet olursun. Senin bu sınavın mı, imtihanın? Senin imtihanın ne? Bunların arasını bulmak. Ya şimdi benimle kötü olacaklar. Ya öyle şey olur mu? Bu senin imtihanın, bu senin vazifen. Sen Müslümansın. Bu senin vazifen. Bunu yapmak zorundasın. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Hüseyin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.